Evet. Bugün size niçin İnci akü Maxim A'yı Transporter 2004 model T5 aracıma tercih ettiğimi, yani niye aldığımı anlatmaya çalışacağım. Öncelikle şu gördükleriniz Avrupa standartlarına sahip Türkiye'de üretilen tek akü, İnci akü. Bayağı bir araştırma yaptım. Varta falan hepsini araştırma yaptım. Benim için en uygun akü olduğunu buna karar kıldım. Benim için en önemli etken şurada görülebiliyorsa 900A yazıyor. Bu soğukta marş basma gücü. Ben bu aküyü dün monte ettim. Hemen tık diye çalıştı. Bugün çekmemdeki amaç bakalım aynı performansı bugün de verecek mi? Şimdiki iyi. Burada 444 5258 var. Alo İnci akü hattı. Evinize kadar gelip montaj falan yapıyoruz diyorlar ama işi aradım dün. Beni tekrar bir saat sonra aradılar. Ondan sonra bir serviste görüştürdüler. Ben bu aküyü 750 liraya gidip aldım. Kendileri getirip taktıkları zaman 100 lirada ek ücret istiyorlar. Onun için de gittim kendim aldım. Yani İnci akü müşteri hizmetleri konusunda daha kat etmesi gereken bayağı bir yol var. Evet, şimdi akümüzü deneyeceğiz. Bakalım çalıştırabilecek miyiz? Dünkü gibi. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, çalıştı ama dünkü performansı vermedi. Bu araç bir aydır da çalışmıyordu bu arada. Onu da belirteyim. Evet, yine de fena sayılmaz. Ama dün ilk taktığımki gibi değil. Dün hemen daha kontağı açar açmaz çalıştırdı. Bugün böyle çalıştırdı. Evet, benim gibi Transporter T5 aracı olanlara ben İnci Akü'nün Varta'nın falan sitesine girdim. Tavsiye edilen akü 100 amper. Önceki de 100 amperdi üzerindeki. Bir de akünün ölçülerini söyleyeyim ben. Bu arada.
Yeni modelleri bilmiyorum. Eğer aracınız müsaitse akünün eni 34,5 santim, boy 19, en 17 santim. Yani daha önce bir ölçer şey yaparsanız daha rahat edersiniz diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız da sevinirim. İnşallah faydalı olmuştur.